Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte marketten aldığım, bir saniye belimi düzelteyim. Bugün sizlerle birlikte marketten aldığım şeyleri size göstereceğim. Şöyle bir poşet arkadaşlar. Ben hem BİM'e hem Şok'a hem de A101'e gittim arkadaşlar. Ama ilk önce BİM'e gittim, sonra A101'e gittim, sonra da BİM'e gittim. Ay, ilk BİM'e gittim, sonra A101'e gittim, sonra da Şok'a gittim. O yüzden bir poşet aldım sadece. Bakalım neler aldım. Bu arada arkadaşlar diğer videoda da bu kutu açılımı gelecek. Şöyle sürpriz paket açılımı gelecek diğer videoda. Arkadaşlar ilk olarak <coughs> BİM'den şöyle Eti Kraks patlayan lezzet çiğ lime, yani acılı ve biberli. Şöyle biberler ve ekşi arkadaşlar. Bunu aldım BİM'den. Fiyatını öğrenmek isterseniz 12 lira 75 kuruş. Bunu aldım bir tane. <coughs> Sonra Etikong bal ve hardal aromalı çeşnili aldım. Bunun fiyatı 9 lira 95, 9 lira 75 kuruş. Bunu da BİM'den aldım. Sonra Crispy çubuk kraker acılı. Bunu da arkadaşlar BİM'den 7,5 liraya aldım. Sonra bir adet Whiteboard marker tahta kalem aldım. Bunu da Şok'tan aldım ve fiyatı 30 lira. Okullar başlıyor, o yüzden aldım. <coughs> Sonra arkadaşlar bugün yemekte bamya var. Ben de bamya sevmediğim için bu çiğ köfteyi aldım BİM'den. Bunu yiyeceğim bugün. Bunun fiyatı da 17 lira arkadaşlar. Sonra Şok'tan Mentos Fruit bunu aldım. Bunun fiyatı 15 TL. <coughs> BİM'den şu eti pufu aldım. 3,5 lira. Şok'tan yine böyle mavi bir kalem aldım arkadaşlar. Mavi fosforlu kalem. Bunun fiyatı da 20 lira. <coughs> Sonra A101'den Kent Boringer Frizher vişne aromalı içecek tozu. 9 gram ile 1,5 litre içecek. Arkadaşlar bunu bilmeyenler için söyleyeyim. Nazo bu. Şimdi bir şeye su dolduruyorsun. Pardon, bunu bir büyük büyük 1,5 litrelik şişeye döküyorsunuz bunu.
Sonra o şeye su koyuyorsunuz, çalkalıyorsunuz iyice ve 5 liraya limon da var, şeftali de var. 5 liraya limonatanız oluyor yani 1,5 litre boyunca. Limonlu var, sonra vişneli vardı, bir de şeftali vardı. Ben vişneli aldım evde çünkü şeftali ve limonlu var. Bunun fiyatı da 5 lira. <coughs> Sonra videoda açmak için arkadaşlar bunu aldım. Pıt pıt lollipop oyuncak hediyeli diye diyor. Bunu aldım arkadaşlar. Bunun fiyatı 15 lira, A101'den aldım. Ama arkadaşlar belki bunu hemen açmayabilirim, bilmiyorum. <coughs> Sonra bunu aldım A101'den. Bip Bop, Marangos, Tiscel. <coughs> Bir de burada Korece yazıyor. Bunu okuyamıyorum. Bu da sürpriz yumurta. Burasından oyuncak çıkıyor arkadaşlar. Burasından da çikolatası çıkıyor. Bu da 10 lira. Bunun arabalısı falan da var arkadaşlar. Böyle olanları da var. Sonra A101'den Hot Wheels Süper Sürpriz Witchant Toy Sticker. Bunu aldım. Bunun fiyatı da 9 lira 95 kuruş arkadaşlar. Aslında ben kızlı alacaktım ama kızlı yokmuş. Bu sefer de erkekli alayım dedim. Zaten kızlı alıyorum. Erkeklinin içinden ne çıkıyor ona bakmak istedim. Ve burada ne yazıyor? Witchant yani şeker çıkıyormuş. Toy çıkıyormuş, oyuncak çıkıyormuş ve sticker çıkıyormuş arkadaşlar. 3 adet şey <coughs> bulunmaktaymış. Bunun fiyatı dediğim gibi 9 lira 95 kuruş. Evet, aldıklarım bu. Fosforlu kalem. Mentos. <coughs> Chris çubuk kraker acılı. Böyle bir vişneli mazo. Hardallı gong. Çiğ köfte. It puf. Şöyle sürpriz yumurta çikolata ve oyuncaklı. Pıt pıt lollipop oyuncak hediyeli. Ve Hot Wheels. Şimdi arkadaşlar ben bunları bir yere koyacağım. Şurada dursun. <coughs> Şu arabanın içine koymak istiyorum. Benim aslında bir sürü abur cuburum var arkadaşlar. Onlar şeyde neydi? Bir saniye ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Onlar buzdolabında çikolata falan var. İçecekler var. Benim gongum kaldı sadece abur cubur olarak. O yüzden abur cubur alışveriş yaptım. Bir tane daha gong aldım. Bunun içine koyuyorum. Acılı kraks.
Çubuk kraker acılı. Eti puf. Nazo. Mentos. Oyuncak. Çikolatalı ve oyuncak işte. Hot Wheels. Ve pıt pıt lollipop oyuncak hediyeli. Buraya koydum arkadaşlar abur cuburlarımı. Nedense bunu da koydum. Mutfağa götürmeye üşeniyorum. Sonra arkadaşlar bir saat abur cubur yiyeceğimde mutfağa gideceğim. Onları almakla uğraşacağım. Şunları koyalım hemen. Yeni kalemlerimle çok mutluyum. <coughs> Bugün videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.